Merhaba.
Sanatçı Yusuf,
Evet.
soyadın
Tanışma.
Yusuf Tanışma.
Tanışma. Evet, doğru.
Yusuf Tanışma. Kara kalem, çizim, resim sanatçısı. Ben Metin Bal. Sanat alanında derinleşmekteyim. Burada şimdi tanışıyoruz.
Evet.
Bal kabaklarıyla. Saat daha on ikiyi geçmedi. Bal kabağı Lao Tse'ye dönüşür. Lao Tse. Bu armağan Yusuf'tan.
Evet. Doğru.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek?
Kürekleri çok sıkarsanız gemiyi oynatamazsınız. Çok gevşetirseniz de yön veremezsiniz. Lao Tse. Bu bitmemiş mi? Yusuf diyor ki bu bitmedi. Buna yapacak bir şey yok. Sanat yapıtı düzeltilemez.
Kesinlikle.
Sen hiç konuşmasan da olur.
Tamamdır.
Çünkü bir sanatçı sadece yapıtlarıyla vardır.
Kesinlikle.
Yapıtın önünde durup konuşmaz. Yusuf Tanışma bunu biliyor.
Tanışma.
Peki son kabağın altında ne var? Son kabağın altında ne var? Son kabağın altında. Cosette. Jean Valjean'ın Cosette'i. yedi yaşında. Bir hizmetçi kız. Cosette. Siyahlar içinde ve hiçbir oyuncağı yok. bin sekiz yüz sayfa. Jean Valjean'ın taşıdığı kara bir kutu. İçinde param var, hayır. Cosette'in işte burada gördüğünüz elbiseleri var. Hepsi simsiyah. Cosette. Fantine'in yavrusu. Fantine. Serçelerden biri. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kara kalem resim sanatçısı Yusuf Tanışma.
Tanışma. Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?